Fenerbahçe transferde vites yükseltti. Gelecek sezon mutlak başarı yakalamak isteyen Kanarya bu bağlamda stoper transferi için düğmeye bastı. Uzun süredir Fenerbahçe'nin peşinde olduğu bilinen Roma'nın savunmacısı Juan Jesus için ilk teklif yapıldı. İtalyan medyasında yer alan bilgilere göre Fenerbahçe, Roma'nın da yollarını ayırmayı hedeflediği Juan Jesus için 2,5 milyon euroluk transfer teklifinde bulundu. Juan Jesus bu sezon Roma formasıyla toplamda 4 maça çıkarken 194 dakika sahada kalmıştı. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.